Merhaba arkadaşlar. TYT AYT Bilgi Sarmalı Geometri Soru Bankası'yla çözümüyle karşınızdayız. Doğruda açı konusunun 3. testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda 181 yapraklı kapaksız bir kitabı şekildeki gibi masaya dik bir şekilde tutan bir öğrenci bir anda kitabın ortasındaki yaprağı tutup diğer yaprakları serbest bırakıyor. İlk ve son sayfa masaya aynı anda değdiklerinde tüm yapraklar arasındaki açılar eşitleniyor. Buna göre bu durumda 35. yaprak ile 153. yaprak arasındaki açı kaçtır? Tabi burada arkadaşlar püf nokta şudur. 181 yaprak demiş. Bakın burada birinci yaprağımız var. 1 diyelim. Birinci yaprağımız. Burada 181. yaprağımız var. 181. Ve arkadaşlar 35. yaprak diyor. 35. yaprak. Burada da 153. yaprağımız var. Şöyle arkadaşlar, şöyle düşünmemek gerekir. Mesela burası 135 derece gibi düşünmemek gerekir. Çünkü bir yerdedir. 35 de burada. Ne kadar aralık var ona bakacağız. Yani 35'ten 1 çıkarsa buraya ne kaldı? 34 kaldı. Aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Bir diğeri için bakın 153'ten 1'i çıkarttığımızda burasının ne olması gerekir? 152. 152 bizden ne istiyor? Burayı istiyor. O zaman diyoruz ki alfa ile 34'ün toplamı kaç olması gerekir? 152. Çıkarttığımızda alfa açısının 118 olduğunu görürüz. Burada dediğim gibi arkadaşlar buradaki püf noktası iki tane yaprağın yerde olması, aradaki açıların ise yaprağa göre değil arada kalan boşluklara göre bulmamızdır. Cevabımız D seçeneği olur. Bir diğer sorumuz, bakın paralellikler verildiği zaman, özellikle arkadaşlar sivri uç verildiği zaman ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ne yapacağız bu durumda? Bakın şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Sivri uçtan paralellik çiziyorduk. Bakın burada kırmızı ile üzerinden geçtiğim bir Z kuralı. Burası 50 ise bu açımızın tamamının da ne olması gerekir? 50. 10 çıkarsa geriye ne kaldı? 40 derece kalır. Daha sonra arkadaşlar bakın bu sivri uçtan da paralel çiziyorum. Paralel çizdiğimizde yine burada bir Z kuralı var ve bu Z kuralına göre buranın ne olması gerekir? 40 derece olması gerekir diyoruz. Bunu yaptıktan sonra şöyle diyoruz. Bunu yaptıktan sonra diyoruz ki bakın burada bir U kuralı vardır bakın. Bir U kuralı vardır. Bu U kuralına göre ne diyoruz? Şöyle bir çözüm yapıyoruz. Yani 40 derece ile x artı 40'ın toplamının ne olması gerekir? 180 derece olması gerekir. 40 artı 40 artı x'in toplamının 180 derece olması gerekir. Toplamı 80 ise 180'den çıkarttığımızda x'i 100 derece olarak buluyoruz. Cevabımız D seçeneği olur. Bakın ne yaptık? İki defa Z kuralını ve bir defa da yeşille gösterdiğimiz U kuralını kullanıp tabii ki farklı yollardan çözüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Elden geldiğince en makul yoldan çözüyoruz sorumuzu. Cevabımız D seçeneği. Diğer sorumuz şu şekilde bakın, yeni tarz dediğimiz, yeni nesil dediğimiz sorulardan şöyle diyoruz bakın, sorumuzdaki bilgileri bir okuyalım. Arabasıyla evinden iş yerine gidecek olan Zeynep'in kullandığı yolun krokisi aşağıda verilmiştir. Bakalım Zeynep nasıl? Öncelikle arkadaşlar soruya geçmeden önce alışkınız artık bunları çözmeye. Onun için burada Z kuralı, M kuralı, U kuralı varsa onları öncelikle yapıyoruz. Bakın buradan bir çizgi çiziyoruz. U kuralından 180'den 110'u çıkarttığımızda buraya kaldı 70. Burası 50 ise 110. Buraya ne kaldı? 60 ve yine Z kuralından buradaki açıyı 60 olarak buluyoruz. Hatta şu şekilde de gösterebiliriz. Şunlardır arkadaşlar. Burası 110. Buradan çizgi çizdik. 70 oldu. Burası 50 olduğu için buraya ne kaldı? 60. Z kuralından burası da 60 olarak bulunur. Gelelim sorumuz ne diyor? Sorumuzdaki bilgileri okuyalım. Zeynep arabasıyla hareketine başlayıp sırasıyla BCD noktalarından geçerek hareketini E noktasında sonlandırmıştır. Krokisi verilen bu yol ve Zeynep'in aracının hızı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bakalım Zeynep ne yapıyor? Zeynep arabasıyla AB boyunca doğrusal biçimde hareket etmiş ve hızı ne kadarmış? 85 km bölü saattir. Olunca hızını sabitliyor. Zeynep arabasıyla tüm hareketi boyunca köşelerden geçtiği anda hızını bulunduğu köşenin derecesi cinsinden açısal değeri ile orantılı olarak artırıp sabit hızla E noktasındaki iş yerine kadar gitmiştir. Ne yapmış Zeynep? Buradan köşeden tam geçtiğinde bakın 85 ile geliyor. Fakat hızını ne yapıyor? 85 artı 60K şeklinde 60 ile orantılı bir şekilde artırıyor. Zeynep buraya geldi. Buraya geldiği zaman ne yapıyor? Yine aynı şekilde arkadaşlar 85 artı ne olur? 60K zaten vardı. Bir de 50 derece şu şekilde Ne yapıyor? Köşedeki açımız kaç derecedir? Köşedeki açımız 50 derecedir. 50, bir 50K daha artırıyor. Buraya geliyor. Sonra ne yapacak arkadaşlar? Yine buradan da 110K artırarak hızına devam edecek. Ve devamını okuyalım. Paralel verilmiş. Yol çizgilerine paraleldir. Zeynep'in arabasıyla D noktasına vardığı andaki hız. Yani şu aradaki hız. Zeynep'in D noktasına vardığı hız ne kadarmış? 85. Peki D noktasında buradaki hızı ne kadarmış? Aslında şurasıdır arkadaşlar. Zeynep'in buradaki hızı D noktası, bakın E noktasından C noktasından D noktasına kadarki hızı ne kadarmış? 95 kilometre bölü saattir. Ve arkadaşlar D noktasından sonraki hızı kaçtır diye söylüyor. 95'tir ve 110 artacak. Evet, gelelim sorumuzun çözümüne. Ne yapmış arkadaşlar? D noktasına geldiğinde hızı bu kadar 95. 85'i çıkarttığımızda geriye ne kaldı? 10. Burası ne kadardır? İkisinin toplamı 110 K'dır. K buradan 10 bölü 110'dan yani 1 bölü 11 olarak çıkar. Biz K'yı bulduk. Peki buradaki hızımız ne kadardır? Hemen buradaki hızımızı bulalım. Ne diyoruz? D noktasındaki hızı şöyle bulunur. 95 artı 110 çarpı 1 bölü 11. 95 artı böldüğümüzde 10 ve cevabımız ne olur? Demek ki hızı 105'tir. Cevabımız B seçeneği olur. Açıları buluyoruz önce. Açılara çok dikkatli bir şekilde bakıyoruz, buluyoruz. Sonra her köşede 60'ın katıyla, 50'nin katıyla ve 110'un katıyla ne yapıyor? Hızı artırıyor. Dikkatli bir şekilde işlem hatası yapmadan çözdüğümüzde doğru cevabı buluyoruz. Bir diğer sorumuz, bu tip sorularda da arkadaşlar dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Açılara dikkat ediyoruz. Nereyi göstermiş? Bakın yukarıdaki verilere göre ABD diyor ve CBD diyor. Bu açıların açıortayları arasındaki açı. Şöyle arkadaşlar, ABD'den kasıt nedir? A, B, D daha iyi gözüksün diye şu şekilde gösterelim. Ne kadarmış bu açımız? Tamamından bahsediyor. 50, 40 daha 90. Peki bunun açıortayı ne yapar? 90 sa 45'e 45 olur. Bakın bu açımızın tamamı 90. Açıortaydır. 45'e 45'tir. Ve bakalım arkadaşlar. Bu açıortayımız şu mavi çizgi burada nereye karşılık geliyor? Hemen çiziyorum. Buranın kaç olması gerekir? 45. Buraya ne kaldı? 5.
Ve diğerine geçiyoruz. CBD açısının açıortayı. CBD burasıdır. Açıortayı ne yapar? 2'ye böler. 20'ye 20 olur. Ve bizden neyi istiyor? Bizden şunu istiyor. Şu açıyı istiyor. Şurayı istiyor. İkisi arasında kalan şurayı istiyor. Nedir? 5, 20, 20 daha cevabımız 25 olur diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu ikisinin toplamı 25'tir. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, 5. sorumuzda aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapılıyor. Buna göre arkadaşlar KAC ve MBD toplamı kaç derece olduğunu soruyor. Hemen geometrik şeklimizi çizelim. Ne diyor? Birbirine paralel KL ve MN doğruları çiziliyor. Paralel iki tane doğru çiziyorum. Paralel iki tane doğru. Şöyle bakın ilk başta tam olarak çizemeyebilirsiniz. K, L, M, N çizilmediği zaman arkadaşlar bazı değerleri, bazı uzunlukları değiştirerek bunu yapabilirsiniz. KL üzerinde bir A noktası ve KL üzerinde bir A noktası, MN üzerinde bir B noktası alınıyor. Hemen B noktasını da alayım. Tabii önce rastgele alıyorum. Olmadığı zaman yerlerini değiştirebiliriz. KL ve MN doğruları arasında kalan bölgede ne yapılıyor? C ve D noktaları işaretleniyor. Şimdi A, C, D bakıyorum. A, C, D tabii rastgele çiziyorum. C açısı ne kadarmış? 60. Dar olduğu için bu şekilde çizdim. Sonra D noktasını çiziyorum ve B ile birleştiriyorum. Ne kadar? Bakın bu da geniştir. Ona göre çiziyorum. Sonra arkadaşlar KAC, KAC X diyelim. KAC X, MBD, MBD de burası. Buna da Y diyelim ve X ile Y'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Soruyu iyi bir şekilde anlamak gerekir. Soruyu anladıktan sonra çizimleri düzgün bir şekilde yazıyoruz. Yazdıktan sonra artık çözüme geçiyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Bir zikzak kuralı oldu. Zikzak kuralından ne yapıyorduk bakın. Öncelikle şurayı bulalım. 180 eksi y diyoruz. Bununla işimiz bitti. Aynı yöne zıt yöne. Aynı yöne zıt yöne. Yani aynı yöne bakanların toplamı zıt yöne bakanların toplamına eşittir. X ve 130 bu tarafa bakıyor. X artı 130. 180 eksi Y ve 60 da diğer tarafa bakıyor. Ve ne yapıyorum? X'i bu tarafa atıyorum. 130'u bu tarafa atıyorum. Ve gerekli işlemlerimi yapıyorum. Ne oldu? 180'den 130 çıkarsa 50 olur. Y bu tarafa geldiği zaman X artı Y olur. 50 ile 60'ın toplamı da ne olur? 110 olur. Cevabımız D şıkkı olur.
Şekli çizdikten sonra bakın ne kadar kolay olduğunu zikzaklardan kolay bir şekilde çözümü yaptık. Bir diğer sorumuz, hatırlarsanız konu anlatırken şöyle demiştik. Şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Karşımıza çıktığı zaman ne yapacağımızı söylemiştik. Bakın 3 tane paralellik üst üste verilirse, 3 tane paralellik üst üste verilirse ve burası açıortay olarak verilmişse, burası X, Y ve Z olduğu zaman tabii ki paralellik çizerek çözüm yaparız. Fakat bunun pratik bir yolu vardı. Neydi bu pratik yol? Şuydu. Ortadaki diğer ikisinin toplamının yarısı oluyordu. Değerler verirse aynı oranda artar, aynı oranda azalır diye söylemiştik. Bakıyoruz şeklimiz aynı. Paralellik verilmiş mi? Evet, paralellik verilmiş. Paralellik verildikten sonra biz de ne diyoruz? Ortadaki değerimiz yani n eşittir M ile K'nın toplamının yarısı. Ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptıktan sonra 2n eşittir M artı K ve hemen seçeneklere bakıyoruz. D, E seçeneğine M ile K'nın toplamı nedir? N'ye 2N'ye eşittir. Cevabımızı bu şekilde buluyoruz. Bakın bunu bilmediğimiz zaman paralel çizip bayağı bir uğraşmamız gerekir. Zor değil. 3 tane paralellik üst üste olduğu zaman ortadaki diğer ikisinin toplamına eşittir ve hemen buluyoruz. Bir diğer sorumuz saat ile ilgilidir. Saatle ilgili şöyle bir formülümüz var. Formülümüz şöyledir. Akrep ile yelkovan arasındaki açı şöyle bulunur. Mutlak değer içerisinde 11 çarpı dakika eksi, tabi duvar saati bahsediyoruz. Diğer saatlerde akrep yelkovan yoktur. Eksi 60 çarpı saat bölü, mutlak değeri kapatıyoruz, bölü 2. Böyle bir formülümüz var. Formülü bilirseniz arkadaşlar çok çabuk bir şekilde soruyu çözersiniz. Saat 10'u 5 geçe çalar saatine bakan Nazlı bu andan en az kaç dakika sonra akrep ile yelkovan arasındaki açı 80 derece olur. Bunun en pratik yolu formülde bakın kaç dakika sonra saat kaçı geçe 80 olur aradaki açı. Mutlak değerimi açıyorum. 11 çarpı x geçe diyelim. Eksi 60 çarpı en az dediği için 11 olmayacak şekilde. Yani hala saat 10'dur. 10'u kaç geçe? Nedir?
Çarpı saat. Mutlak değeri kapatıyoruz. Bölü 2 diyoruz. Ve arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda 160 eşittir 11 çarpı x eksi 600 mutlak değeri kapatıyoruz. Bu durumda arkadaşlar mutlak değer olduğu için şöyle diyoruz. İki ihtimal var. Artı olabilir, eksi olabilir. Yani şöyle diyoruz. 160 eşittir 11x eksi 600. Buradan 11x eşittir. Karşı tarafa attığım zaman ne olur? 760 olur. Yani x ne olur? X 760 bölü 11 olur. Sonra ama eksilisi de olabilir. Yani 11x eksi 600 eşittir eksi 160. Karşı tarafa attığım zaman 11x eşittir 440'tan ve x buradan ne olur? 40. Demek ki arkadaşlar 10 saat 10'u 40 geçe. 40 geçe diyoruz. Ve arkadaşlar önceden saat kaç geçiyordu? 5 geçiyordu. 5 ile 40 geçe, bakın 10'u 40 geçe. Kaç dakika geçmiş? 35 dakika. Ne diyor? Kaç dakika sonra? 15 dakika sonra. Demek ki cevabımız 35 olur. Formülde 80'i yerine yazdık. Tabi mutlak değerde bakın bu tam bölünmüyor zaten. Mutlak değer yazdıktan sonra arkadaşlar cevabımızı ne yapıyoruz? 40 derece olarak buluyoruz. Ve sonra kaç dakika sonra? Tabii ki 10 dakika 5 geçiyor. 40 dakika geçene kadar 35 dakika olması gerekir. Bu şekilde buluyoruz. 8. sorumuz. 8. soruda önce şu alttaki nota bir bakalım. Ne diyor notumuzda? Düzlem aynaya gönderilen ışının geliş açısı ile yansıma açısı ölçüleri eşittir. Yani arkadaşlar buradaki açımız nokta, burası nokta. Burası çizgi, burası çizgi. Yansıyan ve gelen ışınlar birbirine eşit olması gerekir. Evet, O noktasından gönderilen bir lazer ışını birbirine paralel. Burası da önemli. Aynalar neymiş? Birbirine paralel. Paralel olacak biçimde yerleştirilen düzlem aynaları A ve B noktalarında yansıdıktan sonra C noktasına ulaşıyor. Doğrusal verilmiş. Buna göre ABC ve OAK toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın 150, 180'den 150 çıkarsa 130. 2'ye böldüğüm zaman ne olur? Buralar 65'e 65 olur. Bu 65'leri bulduktan sonra bakın arkadaşlar Şurada bir ne var? Z kuralı var bakın. Burada bir Z kuralı var. Bu Z kuralına göre ne yapıyoruz? İşlemimizi yapıyoruz. Z kuralında burası 65 ise buranda ne olması gerekir? 65. Burası da 65. 65, 65, 130. Buraya ne kaldı? 50 kaldı. Şu an arkadaşlar bütün değerleri bulmuş olduk. A, B, C. A, B, C ne kadar? 50 derece olarak bulmuşuz. Hemen yerine yazıyoruz. 50 artı O, O, A, K. Yani buradaki açımız bakın 50'yi bulduk ve 65'i bulduk. İkisini yerine yazıyoruz ve topluyoruz. Kaç oldu? 115 derece oldu. Cevabımız A seçeneği olur. Tabi buradaki son notu düzlem aynaya gelen ışın hangi açıyla gelirse aynı açıyla yansır. Bu bilgiyi vermiş. Bunu yaptıktan sonra kolay bir şekilde sorumuzu çözeriz. Bir diğer sorumuz, 9. sorumuz da şu şekilde. Harfler verilmiş. Tabi paralellikler verilmiş. Bu paralellikleri yerine yazdığımızda, uyguladığımızda Z kuralı, yöndeş açılar, bunları kolay bir şekilde buluruz. Öncelikle bakın şurada bir M kuralı var. Şurada bir M kuralı var. Bu M kuralına göre ne diyoruz? C ile A'nın toplamı B'ye eşittir. Yazıyorum. A ile C'nin toplamı B'ye eşittir. Burada kalsın. Şuranın tamamı 180'dir. Bunu da yazalım. D artı E artı F'nin toplamı ne kadardır? 180'dir. Başka? Bakın paralellikler verilmiş. Paralellikler verildiği zaman ne yapacağız? Paralellikler verildiği zaman hemen şöyle yapıyoruz. Hangileri paraleldir? BC ile EL. Bakın şurası buraya paraleldir. Buraya paralelse ben bunu şöyle uzattığım zaman bakın açılarımız, bakın A nereye geliyor? A yöndeş açılardan buraya gelir. F de buraya gelir. O zaman ne diyoruz? A ile F birbirine eşittir. A ile F birbirine eşittir diyoruz. A eşittir F. Sonra bakın bir paralellik daha var. Neresi paralel olarak verilmiş? Şurası paralel verilmiş. Burası buraya paralel verilmiş. O zaman C ile D de birbirine eşittir. C eşittir D. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Diyoruz ki seçeneklerden gideceğiz. Birinci seçeneğimizde A eşittir F. Bakın birinci seçeneğimizde A eşittir F'dir. O zaman birinci seçeneğimiz nedir? Doğrudur.
Diğeri ne diyor? F ile B'nin toplamı, B seçeneğine bakıyoruz. B seçeneğine bakıyoruz. Ne diyor? F ile D'nin toplamı B'ye eşittir. Bakın A nedir arkadaşlar? A F'ye eşittir. A F'ye eşittir. Buraya F yazdım. Sonra C D'ye eşittir. Buraya D yazdım. F ile D'nin toplamı neye eşittir? B'ye eşittir. O zaman bu da doğru oldu. B'yi de geçtik. Gelelim C'ye. A artı D artı E. D ve E var. Nedir? F de A'dır. F de A'dır. Hemen ne yapıyorum? F yerine A'yı yazdığım zaman bakın C seçeneğini bulmuş oluyoruz. Bir diğer seçeneğimiz bakın E seçeneğine bakalım. A, C, E. F yerine A'yı yazdım. Sonra D yerine de neyi yazıyorum? C'yi yazıyorum. C'yi yazıyorum. Ne oldu? E var, C var, E. Bu ne oldu? E seçeneği oldu. Ve arkadaşlar sadece D seçeneği kalır. Dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Paralellikleri dikkate alıyoruz. Paralellikleri dikkate alıyoruz ve değerleri yerine yazdıktan sonra cevabımızı buluyoruz. Son sorumuz, 10. sorumuz şu şekilde. Bakın yine köşeler verildiği zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen paralel çiziyoruz. Paralel çizdim bakın. Buradan paralel çiziyorum. Paralel çizdikten sonra bakın bir Z kuralından burayı 60 olarak buluyoruz. 60 olarak bulduktan sonra artık burayla işimiz yok. Ne yapacağız? Artık şöyle diyoruz. Şöyle diyoruz. Bakın 3 köşeli Z kuralımız var. 3 köşeli Z kuralı. Bu 3 köşe verildiği için, buradan artık bunların toplamını kolay bir şekilde buluyoruz. Kolay bir şekilde buluyoruz. Ne diyoruz? Beta artı 100 artı alfa artı 60, bunların hepsinin toplamı 3 köşe olduğu için toplamları nedir? 360 derecedir diyoruz. Bunlar toplamı 160. 360'tan 160 çıkarsa ne olur? 200 kalır ve alfa ile beta'nın toplamını istiyor. 200 derece olarak bulduk. Cevabımız C seçeneği olur. Z kuralından buluyoruz. Sonra yeşille üzerinden geçtiğim 3 köşeli olan U kuralından cevabımızı buluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.